Molavay'dan herkese merhaba. Photoshop nasıl yapılır onu sizlere göstereceğim. Şimdi yeni başlayanlar için anlatacağım bunu. Şimdi internetten indirmiş olduğum 3 adet fotoğraf var. Birincisi bu, ikincisi bu, üçüncüsü de bu şekilde. Şimdi bunları rastgele ben seçtim. O yüzden işlemlere geçelim. Şimdi ilk fotoğrafa geldik. Bu sizin çekmiş olduğunuz bir fotoğraf diyelim. Şimdi fotoğrafı Photoshop'un içine atar atmaz hemen şuradaki background yazan yere fare ile çift tıklıyoruz. Daha sonra buraya ok diyoruz. Şimdi diyelim ki arka planı silmek isteyeceksiniz. Çok kolay. Hiçbir şekilde başka bir yere tıklamanıza gerek yok. Sol taraftaki araçlar yerine geliyorsunuz ve buradan burayı seçiyorsunuz. Seçtim. Seçtikten sonra sadece şöyle yapıyorsunuz. Kendisi otomatik seçti zaten. Diyelim ki kendisi bazı yerleri seçmedi. Mesela şurası fazla oldu diyelim. Şurada artı ve eksi var. Şu an bu artıda. Eksiye bastığımız zaman şöyle gördüğünüz gibi aldım. Mesela burayı almadım, şu kısmı. Orayı da almasını istiyorum ben. Artı diyorum. Tekrar bastım. Evet, gördüğünüz gibi şu an seçtim. Şimdi delete diyelim ve gittim. Gördüğünüz gibi. Şimdi buraya bir manzara fotoğrafı koyalım isterseniz. Manzara fotoğrafı ben indirmedim. O yüzden şuradaki fotoğrafı direkt üzerine atacağım şöyle. Enter diyorum. Üsttekini aşağı alıyorum ve gördüğünüz gibi oldu. Şurada hafif bir boşluk gibi bir şey oluştu. Onu da şöyle yapacağız. Tıkladım üstüne. Şöyle gördüğünüz gibi tıkladım. CTRL T diyorum. Şöyle yapıyorum hafiften. Aşağıda indiriyorum ve gördüğünüz gibi işlemimiz bu kadardı. Çok da kolay oldu yani. Ya da diyelim ki burayı siyah yapmak istiyorsunuz. Yeni bir layer seçiyorum. Aynı işlemi yapıyorum ve gördüğünüz gibi işlemimiz bu kadar. Şimdi bunu siliyoruz. Şimdi geliyoruz ikinci fotoğrafa. Dediğim gibi fotoğrafları rastgele seçiyorum ben. Şimdi elinizde böyle bir fotoğraf var diyelim. Hemen Photoshop'un içine atar atmaz şuradaki background yazan yere çift tıklıyoruz. Yani buradaki kilidi bizim kaldırmamız gerekiyor işlem yapmamız için. Ok diyoruz. Şimdi diyelim ki bu özel bir bilgi olsun şurası. Bir iş yerinde çekilmiş olsun bu fotoğraf. Ben şuradaki bilgilerin gözükmesini istemiyorum. Özel bir bilgi diyelim. Şimdi böyle bir durumda yapmamız gereken işlem aslında çok kolay. Şimdi yine şuradaki bir önceki fotoğrafta yaptığımız işlemi buna da yapabiliriz. Hemen buradan seçiyorum. Bir defa tıklıyorum ve şöyle üzerine geliyorum. Her yeri kaplayacak şekilde. Şu şekilde.
Mesela gördüğünüz gibi şuradaki siyah çerçeveyi bile aldı. Ben siyah çerçeve almasını istemiyorum. O yüzden buradaki eksiye basıyorum. Şöyle. Aynı şekilde yanlara da öyle. Aşağı doğru indiriyorum sadece. Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece aşağı doğru indiriyorum. O kendisi zaten yana doğru getiriyor otomatik. Şöyle. Aynı işlemi aşağı kısma uyguluyorum böyle. Şu şekilde. Burayı da böyle. Biraz yakınlaşacağım. Şu kısımları daha rahat görebilmek için. Evet. Artıya basıyorum tekrardan. Evet. Evet. Şimdi diyelim ki elinizde böyle bir fotoğraf var. Böyle bir fotoğraf çektiniz. Buradaki bilgilerin gözükmesini istemiyorsunuz. Olabilir. Şimdi böyle bir durumla karşılaştığınız zaman blurlama işlemi diye bir şey var. Blur. Şimdi isterseniz şuradan yapabilirsiniz blur'u. Şuradan blur'u seçtim. Size'ını şöyle yükselttim. Şu an blur oluyor ama biz fark etmiyoruz bunu. Şu an bekleyeceğiz. <clears throat> Evet. Şimdi biz buradan blur yapıyoruz ama blur pek kendini göstermiyor. Şimdi biz daha fazla bir blur istiyoruz. Onu da şöyle yapacağız. Buradaki filtre kısmına geliyoruz. Burada zaten blur yazıyor. Buradan herhangi birini seçebilirsiniz. Mesela en üsttekini seçelim. Komple gitti. En üsttekini seçmek istemiyorum ben. Box diyelim. Gördüğünüz gibi mesela bunu şöyle 15 yapalım. 25 yapalım. 35. Evet. Ok diyelim. Ve gördüğünüz gibi işlemimiz bu kadardı.
Bunda başka bir şey yok. Kafanızın karışmasını istemediğim için fazla şey yapmayacağım. Diyelim ki mesela geri gidelim. Mesela siz blur yapmak istemiyorsunuz. Sadece bu ekranın bir renge boyamak istiyorsunuz diyelim. Çok kolay. Hemen şuradaki fırçaya geliyoruz. Fırçaya geldim. Size'ını büyütüyorum. Fırça şurası bu arada. Seçtim. Gördüğünüz gibi. Fırçayı büyütüyorum. Gördüğünüz gibi. Ekranı kapattım. Rengini değiştirmek istiyorum. Ne olsun? Siyah. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde yaptım. Mesela şurası olmamış diyelim. Şöyle elinizle yapabilirsiniz. Bu şekilde. Ekranı da kapatmış olursunuz. Evet. Şimdi fotoğrafı da kapatalım isterseniz. Kafamız karışmasın. Şimdi gelelim üçüncü fotoğrafa. Şimdi tekrarlıyorum. Şimdi fotoğrafı Photoshop'un içine atar atmaz şuradaki background yazan yere çift tıklıyoruz ki kilidini açalım. Açtık. Mesela şu fotoğrafa baktığımız zaman şuradaki gözlükleri ben beğenmedim diyelim. Yani gözlükler bana saçma geldi diyelim. Ben gözlükleri kaldırmak istiyorum. Şimdi onu nasıl yapabiliriz? Çok kolay bir şekilde, yani fotoğrafı bozmadan nasıl işlem yaparız onu sizlere göstereceğim. Şimdi şuradaki klonlama aracına geliyoruz. Şu seçtik ve klavyenizden alt tuşuna basılı tutarak bir alan seçmenizi istiyor. Yani buradaki nesneye en yakın yeri seçerseniz sizin için daha iyi olur. Burayı seçiyorum ben. Şöyle. Tekrardan seçiyorum. Şu şekilde. Alt tuşuna basılı tutarak alan seçiyorum ve şu şekilde çizgimi çekiyorum. Şu şekilde. Şöyle yakınlaşalım. Daha güzel bir çalışma çıkması için ortaya. Şu şekilde.
Evet. Şu beyaz kısımları. Bunları klonlamanıza gerek yok. Çünkü şuradan fırçayı seçelim isterseniz. Az önce gösterdiğim gibi. Şu şekilde yaparsanız sizin için daha kolay olmuş olur. Şöyle biraz geri gidelim. Küçültelim birazcık. Evet. Şimdi geri gideceğiz. Çünkü şu kısma gelince bir renk farkı oluştu. Böyle durumlarda geri gideceğiz. Evet. Şimdi devam edelim. Şu üst kısma geçelim. Tekrardan klon aracımı seçiyorum. Ve şuradan bir yer belirledim şöyle kendime. Aynen şu şekilde. Şu ense kısmını şöyle yapacağız. Evet. Her zaman yakın çalışırsanız sizin için daha iyi olur. Çünkü yakın çalışmadığınız zaman fotoğraf bazen sırıtabiliyor. Tabii sürekli böyle uzaklaştırıp yakınlaştırıyorum ben. Yaptığım çalışmayı görmek açısından. Şu şekilde. <clears throat> Mesela seçtim. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi işlemimiz bu kadar basitti. Evet, videomuz bu kadardı. Şöyle son kez bakacak olursak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.